Farklı konuları ele almaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir süredir evrensel yaşam ve astroloji konularını ele alırken astrolojinin tarihiyle ilgili konulara değinmiştik. Şu anda size Eskişehir'den sesleniyorum. Bu görmüş olduğunuz güzel ortam Eskişehir. Sizle burayla ilgili farklı görüntüler de paylaşacağım. Arif Aydın Astroloji kanalının değerli izleyicileri. Şu anda size Eskişehir'den sesleniyorum. Bu görmüş olduğunuz güzel ortam Eskişehir. Sizle burayla ilgili farklı görüntüler de paylaşacağım. Şu anda tarihi bir köprünün üzerindeyim. Şöyle etrafı göstermek istiyorum. Gerçekten çok farklı, çok değişik bir ortam. Evet, farklı konuları ele almaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir süredir evrensel yaşam ve astroloji konularını ele alırken astrolojinin tarihiyle ilgili konulara değinmiştik. Ve siz de fark ettiniz ki bu konulara değinirken astrolojinin tarihi gerçekten dipsiz bir kuyuymuş. Evet ve tam biz bu yola çıktığımızda işte Şafak Göktürk'le tanışmış olduk. Onunla onunla beraber bir e, video çektik. Bu konularda sizleri aydınlattık. Astrolojide geleceği görmek konusuyla alakalı, kehanetle alakalı bazı konulara ben değinmek istiyorum şu anda sizlerle. Bildiğiniz gibi astroloji aslında bir çeşit istatistiksel bir ilim. Yani aslında bir bilim değil, astroloji bir ilim. Çünkü bilimin belli başlı disiplinleri olur ve bu disiplinlerden ötürü de e, ne vardır? İşte sorgulanabilir kısımları vardır, sorgulanamaz kısımları vardır. Yani sorgulanamaz kısımları demeyelim de bilim her zaman sorgulanabilirken e, kadim bilimler ya da kadim ilimler sorgulanamaz değerli dostlar. Bunun da altında yatan değişik sebepler vardır. Çünkü o alanın bazı dogmaları vardır. Doğrudan kabul gören kısımları vardır. İşte bundan dolayı astroloji e, diğer e, astrolojiye bilim diyemiyoruz. Şimdi şöyle de bir şey var. Ülkemizde bildiğiniz gibi astronomi var, uzay bilimi. Bir de astroloji var. Aslında astroloji uzay bilimi demek, İngilizcesi astroloji, ama bizim kullandığımız burçlarla alakalı konunun İngilizce'deki karşılığı horoskop değerli arkadaşlar. Hani bazıları konuşuyor işte astroloji üniversitesi açılacak ya da işte falancı üniversitesinde kürsü kurulacak falan şeklinde. Evet, kurulabilir ama onun adı astrolojiyle ilgili anılması çok zor. Çünkü hani bizim anladığımız manada eğer horoskopla ilgili anılırsa evet o zaman daha çok e, bu konudan bahsedebiliriz.
Diğer taraftan astrolojinin bir bilim olarak kabul edilmesi de ayrı bir handikap. Çünkü e, gerçekten bir kişinin hayatının, hayatıyla alakalı konuları, ondan sonra karmik gelen bir takım sistemleri ve buna benzer birçok konuyu e, astroloji haritasına baktığımız zaman kişinin çok ciddi anlamda çıkartabiliyoruz. Özellikle psikolojik astroloji ve kişinin tekamülüyle alakalı noktalarda bildiğiniz gibi harikalar oluşturabiliyoruz. İşte bazen hani kehanetle alakalı konudan girdik buralara. Hani birçoğunuz bilirsiniz işte ben ne zaman evleneceğim, işte ne zaman iş bulacağım falan gibi sorular vardır birçok insanın kafasında. Ve şöyle bir durum vardır. Sizin e, astrolojik döngülerinizde belli başlı dönemlerde evet evlilik dönemleriniz olabilir. Ama blokajlarınız varsa, siz tekamülünüze aykırı hareket ediyorsanız, siz ne yaparsanız yapın evlilikle alakalı havada yeller ve enerjiler olduğunda siz o enerjilerden yararlanamayacaksınız değerli dostlar. İşte bundan dolayı da astrolojiye bakıldığı zaman bütüncül bakılması gerekir ve tekamül açısından mutlaka değerlendirilmesi gerekir değerli dostlar. Tekamül dediğimiz bir insanın hayat boyu gelişim safhalarıdır. Yani siz bu hayata geldiniz. Yani ot gelip odun gitmek denilen bir kavram var ya. İşte ot gelip odun gitmek değil de tabir yerindeyse biraz kaba oldu, özür dilerim. Ama yani şöyle diyelim, siz kendinizi insan olarak geliştirmeniz gerekiyor ve gelişiminizi sağlayıp bu hayata da belli başlı faydalar sağlamanız gerekiyor. Ve sizin gelişme alanlarınız yine bu alanlarda belli. Yine kendi burcunuzun özellikleri olarak ya da doğum haritanızın özellikleri olarak değerli dostlar gölge yanlarınız vardır. İşte o gölge yanlarınızla alakalı belli başlı tornadan kendinizi geçirmeniz gerekiyor. İşte aslına bakarsanız eski insanlar, tasavvufçular falan ya da geçmiş dönemdeki işte ermiş evliya dediğimiz kişiler nefsin tezkiyesi denilirken işte aslında bu olaya parmak basmış oluyor. Çünkü orada nefsin tezkiyesi dediğimiz olay işte sizin egosal yapınızdaki gölge taraflarınızla yüzleşmeniz ve bu gölge taraflarınızla yüzleştiğinizde değerli dostlar sizin e, gelişiminizin önündeki sekteleri kaldırmak. İşte bu çok önemli bir nokta. Evet, ben kısaca bundan da bahsetmek istedim. Şimdi diyebilirsiniz ki bizim bu gelişimimizin önündeki engeller nelerdir diyebilirsiniz. Evet değerli dostlar, tabii ki bunlardan bahsedeceğiz ama bunun için gerçekten bir astroloji haritasına ihtiyacımız var. Evet, Eskişehir'in bu güzel havasından e, sizlere seslendim. Eğer doğum haritanıza baktırmak isterseniz ve bu alanlarda aydınlanmak isterseniz mutlaka ister bizden olsun ister başkasından olsun ama bu işlerden iyi anlayan birisinden bu doğum haritası analizi yaptırın. Çünkü dediğim gibi işte ben ne zaman evleneceğim, ben ne zaman işte çocuğum olacak ya falan filan, bunlar değil arkadaşlar konu. Sizin bu hayatta öğrenmeniz gereken bir takım dersler var ve bu dersleri eğer öğrenemezseniz hayat sizi ensenizden yakalar ve tabir yerindeyse geri geri bastırır değerli dostlar. Evet, Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle güzel bir ortamdan, Eskişehir'den hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Eskişehir'den selamlar.